Acara Müslümanları Anadolu'nun kültürel zenginliğine sahip yemekleriyle renk katıyorlar. Sıcak yaz günlerini serinleten lezzetleri pratik tariflerle hazırlanıyor. Sebze ağırlıklı ve bol baharatlı yemekler afiyetle tüketiliyor.
Osmanlı-Rus Savaşı'nda göçe zorlanan Gürcü Müslümanlar Ordu'nun Fatsa ilçesini kendine yurt edindi. Ata tohumlarından vazgeçmeyenler gübre ve ilaç kullanmadan tarım yaptı. Bu sayede mutfaklarında eşsiz yemekler pişti.
Gürcistan'dan göçerken büyüklerimiz gelirken tohumlarını da getirmişler ki yine Gürcü yemekleri devam etsin diye. Biz de o yüzden Gürcü yemeklerimizi büyüklerimiz sayesinde hiç unutmadık. Hiç soframızda eksik olmadı. Çok da sağlıklı.
1000 yıllık Gürcü mutfağındaki tarifler bu sayede korundu.
Gürcü yemeklerin olmazsa olmaz 3 malzemesi sarımsak, kişniş ve ceviz. Bu yemeklerin en önemli özelliklerinden biri ise mısır ekmeğinin eşliğinde yenmesi.
Sıcak yaz günlerinde yerken içinizi ferahlatacak yemeklerden biri de zagizmari.
Dağızmari salata tarzı bir yemektir. Haşlanmış yumurtanın üzerine ceviz, taze kişniş, sarımsak onları rondoda çekeriz. Boza kıvamında sulandırırız. Ondan sonra haşlanmış yumurtaların üzerine dökeriz. Limonla ya da erik ekşisi dökerek o şekilde soğuk, ateşte pişmeyen bir yemek.
Zetiyani, cevizli patlıcan ve Gürcü salatası da yaz aylarında soğuk tüketilecek yiyecekler arasında yer alıyor. Çok acı veya baharatlı olmayan yemeklerde ceviz, nar, sarımsak, peynir, fasulye, patlıcan, ıspanak ve erik kullanılıyor.